Bazı gençler burada drift yapıyorlar, fren çekiyorlar. O yüzden sağ olsun belediyemiz buraya plastik yaptı. Çoluk çocuklar burada geçiyor, okullara gidiyorlar. Yani geçen bir tane gelin arabasıyla buralarda iki üç defa drift yaptı.
Yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor.
Bu çizgilerin neden yapıldığını biliyor musunuz?
Yani onun neden yapıldığını bilmiyorum ama drift için de yapılsa onu dinleyen yok zaten.
Drift önleyici bu çizgi.
Evet.
Onun için yapıldı.
Evet.
Çok çekiliyor yani drift.
Evet, çekiliyor.
Rahatsız oluyor musunuz?
Ya mutlaka ki burada çocuklar var, şey var. İnsan tedirgin oluyor yani çocukların oynamasında. Çocuklar rahat oynayamıyor.
Vallahi drift çekilmiyor ama şu aşağıda sürekli çekiliyor.
Ha, burada
Burada da yüzde yüz çekilir çünkü alan geniş ya.
evet, drift önleyici çizgiler çekilmiş. Nasıl buldunuz bu?
Çok iyi. Çocuklar var. Zaten okul var. Çocuklar gelip geçiyor. Sıkıntıydı yani. Eğer çekiyorlarsa da iyi olmuş yani bu sistem.
Bu bahsettiğimiz malzeme bizim aslında yol ayıracı olarak kullandığımız profil atlama olarak adlandırdığımız bir malzeme. Genel kullanım alanı diğer şeride geçmemeniz gereken yollarda sizi uyarmak amacıyla kullanılan bir malzeme. Ancak yüksek mukavemetli bir boya olduğu için e, vatandaşlarımızın driftle ilgili şikayetlerinde de kullanabiliyoruz. Bu konuyla ilgili yüz elli üç çözüm merkezimize vatandaşlarımızdan çok sayıda şikayet geldi. Biz de e, acaba bir önlem olabilir mi diye kullandığımız bir yöntem olarak bunu kullandık. Bu aracın e, drift yaparken asfalt zeminde kaymasını engelliyor. Yarım santimetreden bir buçuk santimetreye giden bir yüksekliği var. E, o yükseklik tekerleğin takılmasına sebebiyet veriyor. Kendisi çift komponentli diye adlandırdığımız yüksek mukavemetli bir boya. Böylece araç e, drift hareketini yapamıyor. İki farklı malzemenin karıştırılmasından yüksek mukavemet yakalanıyor ve uygulanıyor. Klasik, yani aslında yaya geçitlerinde kullandığımız boyanın biraz daha yoğunlaştırılmış hali ve daha yüksek imalat yapılmasında elde edilen bir malzeme.